Çoğunuz finansal piyasalarla ilgili çok fazla bilgiye sahip olmadığınızı söylediğiniz için bir Forex video serisi hazırlamayı düşündüm arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Forex'in ne olduğunu beraber inceleyeceğiz, öğreneceğiz. Ki özellikle yeni yatırımcılar için, yeni traderlar için, yeni Forex'e, finansal piyasalara girenler için Forex'in ne olduğunu ben anlatacağım arkadaşlar. Şöyle bir şey var arkadaşlar, bakın Forex piyasasında biraz yani kaldıraçlı olduğu için Forex, genelde herkes çekinir Forex'e girmek için. Ki lot nasıldır, nasıl hacimlerimizi belirleyeceğiz, risk yönetimi nasıl olur, hepsini bu videolarda, bu video serimde beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce, konuya başlamadan önce, Forex'e başlamadan önce lütfen kanalıma abone olun ve videoyu beğenin. Siz ne kadar beni daha çok desteklersiniz ben de o kadar sizin için videolar çekeceğim ve baya baya bir şeyler ben sizlere öğreteceğim arkadaşlar. Ve bir önceki videomu da izleyin. Ben description'da, açıklamada linkini paylaşacağım. Kazancımızı arttırmamız için çok çok iyi yöntemler ben sizlere öğrettim arkadaşlar. Şimdi geçelim ekrana. Evet. Foreign Exchange, Forex'in yani Forex, Foreign Exchange'in kısaltmasıdır. Foreign Exchange ticareti bir ülkenin parasını başka bir ülkenin parasıyla ticaret yapması veya bir cinsten dövizin verilerek karşılığında kotasyonu ilan edilmiş fiyattan diğer bir cins dövizin alınması işlemi olarak da tanımlanabilir. Şimdi arkadaşlar bakın, Foreign Exchange yani döviz, yani Türkçesi döviz olur. Bir şey veriyorsun, bir şey alıyorsun. Mesela atıyorum aynı arkadaşlar, aynı, tam aynıdır. Biz döviz bürosuna gittiğimiz gibi gidiyoruz mesela döviz bürosuna, TL veriyoruz, dolar alıyoruz. Dolar veriyoruz, euro alıyoruz. TL satıyoruz, dolar alıyoruz. Veya euro satıyoruz, dolar alıyoruz. Bunun aynısını biz forex piyasasında yapabiliriz arkadaşlar. Mesela bazıları diyorlar forex haramdır falan ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Biz fiziki olarak gidip oradan dolar alışverişi, euro alışverişi, pound, TL alışverişi yapmıyoruz. Geliyoruz online bir şekilde, tamamen online bir şekilde evimizden bu işleri yapıyoruz. Yani dövize gitmiyoruz, evden bunu yapıyoruz. Kaldıraç da bazıları mesela kaldıraca şey diyorlar, kaldıraç haramdır falan ama şöyle bir şey var. Kaldıraç sadece kârda değil ki. Kaldıraç hem kârda hem de zararda dahil olacaktır. Biz zarar ettiğimizde de kaldıraç var. Kâr ettiğimizde de kaldıraç var yani. O da bize verilen bir itibardır. Kredi kart gibi bir şey diyebiliriz. Aracı kurum bize bir itibar vermiş, kaldıraç, leverage vermiş bize. Diyor ki git, ben senin arkandayım. Git bu itibarla mesela paranın 100 katı, 1000 katını ben sana veriyorum ama dikkatli olacaksın. Zararda da karda da bu dahil olacaktır. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Evet, geçelim bir sonraki sayfamıza. O zaman bunu anladık arkadaşlar. Foreign exchange, paranın exchange'i, change yapmak. Dolar verip euro alırsın, TL verip dolar alırsın. Herhangi bir ülkenin parası hiç fark etmez.
Dövizin aynısı, döviz bürosunun aynısını biz evden yapıyoruz. Şimdi forex nereden gelmiş, nereye gidiyor? Ne zamandan beri forex piyasası var? Bazılarınız bunu bilmiyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce altın standardı bir finans sistemi olarak kullanılıyordu. Her bir para biriminin değeri arkasındaki altın miktarına bağlıydı. Yani paranın değeri arkasındaki altına bağlıydı. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce. Bu standarda göre devletler bastıkları kağıt paraların her birinin belirli bir miktar altınla geri alma yeteneğini garanti ediyordu. Bu şekilde kağıt para altın destekli bir para birimine haline geldi. Altın bir standarttı arkadaşlar. Yani paramızın değeri arkasındaki altına bağlıydı. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce. Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcıyla bu sistem artık etkili değildi ve ülkeler İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar ulusal para biriminin değerini korumak için farklı para sistemleri kullanıyorlardı. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru 44 ülkenin temsilcileri Bretton Woods Amerika'da bir mali konferans için bir araya geldi. Bu anlaşma yeni bir küresel para sistemini temel aldı ve doları altın standardının yerine dünya para birimi olarak belirledi. Yani dolar altının yerine geçti. Bu şekilde Amerika'nın dünya ekonomisindeki üstünlüğü daha da güçlendi. Yani Amerika şu an neden güçlüdür? Çünkü dolar güçlüdür arkadaşlar. Yani Birinci Dünya Savaşı'ndan önce altındı. Şu an dolar önemlidir arkadaşlar. Dünya genelinde. Bu da Bretton Woods konferansıdır. 1944 yılında 44 ülkenin temsilcileri bir araya geldiler ve orada bu kararı verdiler. 1971 yılında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olan Richard Nixon doların altınla olan ilişkisini kesti ve böylece doların değeri arz ve talebe bağlı hale geldi. Yani bunun komple Richard Nixon, yani Amerika'nın Cumhurbaşkanı, altın ve doların ilişkisini komple kesti. Neden? Çünkü Amerika'nın yani dünyanın birinci olmasını istiyordu ve bunu yaptılar. Bretton Woods o şeyde, bu Bretton Woods konferansı sistemi, o bir tane sistemdi yani konferanslar oldu da ülkeler bir araya geldiler, o karar verdiler ama bir sistem olarak tanınıyordu dünyada. Bretton Woods sistemi neden çöktü? Yetersiz kaynaklar, güven eksikliği ve ödeme dengesi düzenlemesi.
Evet, Forex piyasası arkadaşlar. Şimdi Forex ne zamandan işe başlamıştır? Hangi yıldan ortaya çıktı? Forex 1971 yılında dünya ticaretinin sabit fiyatlı sisteminden değişken fiyatlı sistemlere geçtiği zaman kurulan bir bankalar arası piyasadır. 1971 arkadaşlar. 54 sene, 55 senedir Forex piyasası vardır arkadaşlar. Yani yeni bir piyasa değil mesela. Bazıları korkuyorlar da mesela diyorlar Forex yenidir, kumardır. Arkadaşlar 55 senedir Forex piyasası yani çalışıyor. Kripto desem tamam da kripto 10-12 senedir yani ortaya çıktı. Yeni bir piyasadır. Tabii ki Forex'te çok çok farkı var. Çünkü kripto, coin görmediğimiz bir şeydir. Forex gerçek bir şeydir. Gerçek bir piyasadır. Gördüğümüz şeylerdir. Mesela elimizde olan kağıt paralar, euro, dolar, altını biz gidip fizik olarak alıp satabiliyoruz. Forex'te de onun aynısını online olarak yapıyoruz. Her iki tarafın da kabul ettiği döviz arz ve talebine dayanarak. Forex piyasasında arkadaşlar. Ve bunu da söyleyeyim, Forex bankalar arası bir piyasadır arkadaşlar. Şimdi bizler de Forex'e bağlanabiliyoruz aracı kurumlar aracılığıyla. Ama ilk zamanlar bankalar arası bir piyasaydı arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, yani normal insanlar giremiyordular Forex'e. O zaman ne oldu? 1971 yılında Bretton Woods Anlaşması'nın sona ermesi ve 1990 internetin ortaya çıkışı ve Forex'in genişlemesi. 1990 yılından itibaren bugüne kadar Forex piyasası yani herkes için açıktır ve herkes gidip orada yani o aracı kurum şeyle Forex'te para yükleyebilir ve orada çalışabilirler. Bunu da söyleyeyim, aracı kurumda çalışmak biraz zordur. Biliyorsunuz yani bizim baya baya dolandırıcı aracı kurumlarımız var. Tabii ki dolandırıcı aracı kurumlar dolandırıcı olmayan aracı kurumlardan daha fazladır. Özellikle Orta Doğu'da öyledir. Ama güvenli aracı kurumda bulabiliriz. O kadar zor değil. Ben sonraki videolarda nasıl biz güvenilir ve çok sağlam bir aracı kurum bulacağız diye video çekeceğim. Ve bunu da söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, atıyorum şu an biz İş Bankası'ndan girip İş Bankası'na yanlış hatırlamıyorsam 10.000 veya 15.000 dolar para yatırırsak orada yani bir teminat parası diye geçiyor. Bloke oluyor orada. Direkt bizi mesela herhangi bir banka, ben İş Bankası'na şey yaptım örneğin. Bir direkt bizi İş Bankası şeye bağlar mesela. Forex piyasasına bağlar direkt. Ama onun için bizim bayağı orada paramızın blok olması gerekir. Yani 10-15 bin dolar az para değil şu an Türkiye şartlarında. 400-500 bin TL para yapar. Onu yapmamak için biz düzgün bir aracı kurum bulabiliriz. Dolandırıcı olmayan aracı kurum bulabiliriz ve o şekilde aracı kurum aracılığıyla Forex piyasasına bağlanabiliriz arkadaşlar. Bu bence en iyisidir. Tabii ki güvenilir bir aracı kurum bulmak çok çok önemlidir.
Ve arkadaşlar bu Forex'in <laughs> özgeçmişi arkadaşlar. Bunları ben anlattım. Geçelim bir sonraki slaytımıza. Evet, Forex Major Currencies. Ana para birimler, Forex'in ana para birimleri. Forex piyasasında dövizlerin piyasada işlemlerinin hacmi. En yüksek olan arkadaşlar Euro dolardır. Yani Forex piyasasında en yüksek işlemlerinin hacmiye sahip olan para birimi dövizler Euro dolardır. Yani %34 Euro dolar chartına, Euro dolar paritesine aittir. Bir sonraki GBP USD, pound dolar karşılığına %13 de buna aittir. USD JPY, Amerika doları Japonya yenine karşı döviz çiftimiz %12 buna aittir. Ve %6 AUD USD, Avustralya doları Amerika dolarına karşı, %4 USD CHF, İsviçre frankı, dolar İsviçre frankına karşı, %3 Amerika doları şey karşı, Kanada dolarına karşı ve %1 de NZD New Zelanda dolara karşı, Amerika dolarına karşı hacimlerinin şeyidir, miktarıdır. Yani şöyle söyleyeyim, döviz çiftler hariç biz baya baya pariteler üzerinde, chartlar üzerinde arkadaşlar işlem açabiliyoruz. Mesela ben size bunu göstereyim. Bu benim aracı kurumun bana sunduğu paritelerdir, chartlardır. Bakın mesela burada döviz çiftler var. Baya baya döviz çiftler var. Gördüğünüz gibi. Minorlar, majorlar, ana para birimler falan. CFD'ler var. Mesela ben biliyorsunuz Dow Jones Endeks üzerinde %80-90 trade ediyorum. Sonra XAUUSD altın. Sonra da yani iyi bir fırsat bulamazsam ki buluruz her zaman, Euro dolar üzerine ben trade ediyorum. Bu Amerika endeksleridir. US 100, bu Nasdaq, Dow Jones, S&P 500. Bu Avrupa endeksleridir. Bunlar Çin endeksleridir. Yani benim aracı kurum bunların hepsini bana sunuyor. Şimdi aracı kurumdan aracı kuruma değişiyor bunlar. Bazı aracı kurumlar mesela bunları sunmuyor. Mesela bazı aracı kurumlar, çok böyle düzgün olmayan aracı kurumlar Amerika'nın endekslerini sunmuyorlar yani kullanıcılarına. Mesela benimki bunları sunuyor. Bitcoin'i bana sunuyor. Veya bakın enerjisi burada diyor. Doğalgaz var burada, natgaz. CFD'ler var. Nedir mesela coffee, şey var burada, mısır var, sugar, şeker var. Hepsini ben burada trade edebiliyorum kendi aracı kurumumda. Metallar var, gold var. Bunlar mesela bana sunduğu şeylerdir. Aracı kurumun bana sunduğu kriptolardır.
BTC, Bitcoin, Japonya yenine karşı mesela bana sunuyor bunu. XRP USD bana sunuyor. BTC USD bana sunuyor aracı kurumum. Yani aracı kurumdan aracı kuruma değişiyor arkadaşlar. Bakın mesela burada Amerika'nın CFD'leridir. Stockmarket, hisse senetlerinin piyasasıdır, borsasıdır. Mesela sizin bildiğiniz hisseler bunlardır herhalde. AMD var, Apple var, Alibaba şeyi var, hissesi var. Ne bileyim Microsoft var, Nvidia var. Hepsini bana sunuyor yani. Dediğim gibi iyi bir aracı kurumu olursa hepsini sunmak zorunda yani. Spot piyasası var burada. Spot dediğim yani şey değil arkadaşlar. Yanlış anlaşma olmasın. Kriptodaki spot piyasası değil. Bunlar da endekslerdir. Bu da İngiltere'nin endeksleridir. UK 100, UK 30. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bunu da göstereyim ben size. Farklı ülkelerin piyasalarının finansal işlemlerinin hacmi. Forex dünyanın en büyük finansal piyasasıdır. Yani ben bunu da sizin için hazırladım. Forex'in ne kadar büyük olduğu, ne kadar böyle güçlü olduğunu size göstermek istiyorum. Bakın mesela burada bir saniye. Londra borsasının, stock marketinin piyasasının günlük hacmi 7.2 milyar dolardır. Billion dolar. Tokyo piyasasının günlük işlem hacmi 18.9 milyar dolar. Günlük, yani çok fazladır. New York, Amerika'nın stock marketi günlük o borsasının hacmi, işlem hacmi 22.4 milyar dolar, billion dolar. Ve buna geçmeden önce Forex'e mesela şu an kriptonun arkadaşlar günlük işlem hacmi şu an, yani Bitcoin bayağı yükseldi. Şu an benim bildiğim kadar 2-2,5-3 trilyon dolar oluyor. Forex'in günlük işlem hacmi 6.6 trilyon dolar günlük arkadaşlar. 6.6 trilyon dolar. Yani çok fazladır, çok fazla. Günlük hacmi bir de. Aylık bayağı yüksek oluyor. 6 çarpı 30 kaç yapar? Aylık, pardon bir saniye. Aylık 180 trilyon dolar hacmidir yani. Bir ay içerisinde. Bunu da mesela göstermek istedim arkadaşlar. Bakın mesela Forex piyasasında biliyorsunuz kripto piyasası gibi değil. Mesela kriptoda futures de var. Yani futures'ın aynısıdır diyebiliriz. Forex'te kaldıraçlı işlemler yapıyoruz biz burada. Ama spot gibi değil. Biz Forex piyasasında arkadaşlar atıyorum bir şeyi hem alabiliyoruz hem satabiliyoruz. Ne demek? Atıyorum burası bir arz seviyesi, bu da bir talep seviyesi bölgesi. Ben atıyorum mesela buradan bir euro doları mesela euro dolar paritesi. Burada alıyorum mesela. Burası mesela 10. Fiyatı 10'dur. Burada da bu da 20'dir. Burada ben atıyorum. Burada ben bir long pozisyon açtım. Buy işlem açtım. Fiyat benim açtığım yönde hareket ederse eğer o candle'ler, mum çubuklar, ben kâra geçerim. Tamam mı? Benim tersime gitse zarara geçer, bunu söyleyeyim. Açtığım lota bağlıdır tabii ki. Bunları ben sonraki videolarda, yani bu seride hepsini ben sizlere öğreteceğim. Lot nedir, nasıl biz lotu ayarlayabiliriz, riski nasıl yönetebiliriz, hepsini ben sizlere öğreteceğim arkadaşlar bu seride. Bizim yönde giderse biz kâra geçeriz. Arz seviyede de biz burada short pozisyon açsak eğer, short'ta nedir? Satıyoruz. Sell ya da sat. Bizim yönümüzde giderse ne olur? Biz kâra geçeriz. Bu nasıl oluyor? Mesela biz nasıl satabiliyoruz? Çok yani böyle çok basit, kısaca anlatmak istersem arkadaşlar. Açığa satış. Burada satıyoruz ne demek? Açığa satıştır. Burada satıyorsun örneğin. Düşük fiyatlarda paranı geri alıyorsun. Aradaki farktan kar elde etmiş oluyorsun. O şekilde oluyor arkadaşlar. Açığa satış, yani çok kısaca anlatmak istersem bu şekilde anlatabilirim. Burada sattık. Burada mesela tabii ki burada da bizim tersimize giderse yer şey piyasa fiyat, biz zarara geçeceğiz. Sadece ben şey anlatmak istedim. Piyasada, forex piyasasında hem buy'dan hem sell'den, yani hem alıştan hem satıştan biz kar elde edebiliriz. Mesela spot piyasasında, borsada, bu da tabii ki Forex'in avantajıdır bence. Öyle piyasalarda, spot piyasasında mesela biri geliyor bir coin alıyor. Kripto piyasasında biliyorsunuz 10.000'den fazla bizim coinler var. Tabii ki güvenli değil bence. Yani trade için bence Forex en iyisi, en sağlam yer Forex'tir bence. Çünkü kural var. Yani burada balina yok. <laughs> Banka vardı ama bankada balina gibi davranamaz. Mesela yanlış hatırlamıyorsam 1,5 sene, 2 sene önceydi, kriptocular hatırlıyorlar. Luna coin vardı. Bir gün içerisinde 70 dolardan sıfır oldu. Herkesin parası sıfırlandı, patladı gitti. Ama Forex öyle bir şey yok. Yani altının fiyatı hiçbir zaman sıfır olmaz. Biliyor musunuz? Yani doların fiyatı hiçbir zaman sıfır olmaz. Euro sıfır olmaz. Yani çünkü bir değeri var. Tabii değeri düşer ama sıfır olmaz en azından. Bu çok çok iyi bir şeydir. Evet, Forex'te Forex piyasasında hem alıştan hem satıştan kar elde etmiş olabiliyoruz. Yani illaki burada alacaksın, kara geçeceksin bir şey yok. Satmaktan da satıştan da sen karını elde etmiş olabilirsin. Yeter ki sen bu piyasayı öğren, anla ne yaptığını, fiyat hareketini öğren. Sonra kar almak piyasasında o kadar zor değil yani. Tabii ki kolay değil, hiçbir iş kolay değil. Bir de özellikle böyle işler mentalla ilgili olduğu için, psikolojiyle ilgili olduğu için asla kolay değil ama zor da değil. Öğrendikten sonra atıyor mesela şu an biri aşçılık öğrenmek istiyor. İlk gün restorana gidiyor mesela öğrenmek için. Çırak olarak restorana giriyor. Tabii ilk gün bir şey bilmiyor, öğrenecektir ama 30 senelik, 20 senelik, 5 senelik, 10 senelik tecrübesine sahip olan bir aşçı çok kolay bir yemeği yapar. Yani o kadar zorlanmaz. Forex'te her iş gibi yani arkadaşlar bu piyasada biz de tabii ilk günler biraz zordur. Zihnimizi, psikolojiyi yönetmek bunlar tabii zordur, kolay değil. Ama bunları geçtikten sonra iyi bir yere ulaşıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da biter. Dediğim gibi bu seride ben Forex'in ne olduğunu, nasıl işlem açacağız, lot nedir, Forex piyasasında nasıl biz işlemleri yönetebiliriz. Bunlar sizin sorularınızdır arkadaşlar. Yani ben geçen Instagram'da paylaşmıştım, sorularınızı orada yazın bana. Hepsini ben bu video serisinde sizlere öğreteceğim arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.